Nussa Rarra'dan ayrılmasın. Rar. Hım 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 hım. Hmm. Ha. Ha? Nussa abi, hadi oynayalım. Bunu ne? Ha. Nussa abim bana kızgın görünüyor. Oyuncağını ödünç almak için izin almayı unuttum galiba. Nussa abi, hadi oynayalım. Oyuncağını ödünç almıştım abi. Birlikte oynasak olur mu? Ha. Abimin bugün nesi var ki? Ha. Ah, ah. Aman Allah'ım. Abimle annem ne konuşuyorlar ki acaba?
Hmm.
Ama neden öyle sarılıyorlar ki? Hmm. Hmm. Nussa abimin nesi var? Neden böyle kızgın ki? Oyuncağını ödünç almak için izin istememiştim. Acaba o yüzden mi kızgın? Aa, benden nefret mi ediyor? Anneme bundan bahsetti ve bana çok sinirlendiğini mi söyledi? Abim beni terk etmek mi istiyor?
Elhamdülillah. Her şey tamam. Hmm.
Nussa abi!
Aman Allah'ım.
Lütfen Rarra'yı bırakma.
Ha, ne yapıyorsun Ra?
Gitmeni istemiyorum.
Bırak beni.
Gitme abi lütfen.
Bekle Ra. Beni bırak lütfen.
Beni bırakma lütfen.
Lütfen. Ra, beni bırak.
Olmaz. Geride bırakmanı istemiyorum. Beni terk etme. Beni bağışla ne olur. Senden izin istemediğim için üzgünüm. Aa.
Rara.
Ra, tatlım Nussa abin sadece kampa katılıyor.
Aa. Kampa mı?
Evet kampa.
Nussa abim okulunu kampa taşımak mı istiyor? Bu doğru mu?
Hı?
Şuraya baksana. Tüm kıyafetlerini çıkarmışsın abi.
Hı?
<laughs> Annen bu kıyafetleri ütülemeyi yeni bitirdi Ra. Hepsini dolaba koymak için topladım. İşte senin kıyafetlerin de burada.
Ha, gerçekten.
<laughs> Kamp nedir biliyor musun?
Aa.
Hızlandırılmış yatılı okul.
Aynen öyle Ra.
<laughs>
Nussa abin okulun düzenlediği hızlandırılmış yatılı okul programına katıldı.
Ha?
Ve bu çok da uzun sürmeyecek. Sadece üç gün. Yani okulunu değiştirmiyor canım.
Aa.
<laughs>
Ben de sandım ki abim evden taşınmak istiyor. Çünkü ondan izin istemediğim için kızmıştı.
<laughs> Bunların hepsini sen hayal ediyorsun. Üzgün olman garip değil mi? Genelde birlikteyken tartışırız.
<laughs> Aynen öyle. Anne, abimin üç günlüğüne kampa gidiyor olmasından dolayı üzgün değil misin?
İnşallah anneniz Nussa'nın kendine bakabileceğine güveniyor canım kızım. <laughs> Nerede olsak da her zaman Allah'a dönerek anne babamızı, Nussa'yı, Rarra'yı ve tüm ailemizi koruması için dua etmeliyiz.
Aa,
Hayatımızı böyle güzel dualarla sürdürelim.
Amin. İnşallah. Anne kampta hep dua edeceğim.
amin.
<laughs>
Ya Rabbi, onlar beni eğitip büyütürlerken bana nasıl iyi davrandılarsa sen de onlara öylece lütufkar davran. Amin.
Ben şimdi gidiyorum anne. Esselamu aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bismillah. Aa, niye böyle ağır? Ee, ah, estağfirullah. Ra, bu bavulun içine ne koydun? Buna neler koydun? Bunu ve bunu ve bunu çıkarabilir miyiz?
Aa, hayır hayır hayır. Bu yastık senin rahatça uyuyabilmen için abi. Ve bu da en sevdiğim battaniye. Bunu yanına almazsan ağlayarak annemi ararsın biliyorum. Anneciğim, anneciğim, seni özledim anneciğim.
Ya. Tamam ama söyler misin ben bunu nasıl taşıyacağım? Arkadaşlar videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.